Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink konserinde şarkı söyleme sırası Jisoo'dayken Rose sanırım şarkı bölümlerini karıştırıyor ve kendi kısmı olduğunu zannettiği için Jisoo'nun şarkı partını söylüyor. Biraz devam ettikten sonra bir anda hatırlıyor ve hemen söylemeyi bırakıyor. Jisoo da şaşırıyor ama şarkıyı bozmadan devam ettiriyor. Bu yüzden konserdeki bazı izleyiciler Rose'nin bunu bilerek söylediğini falan düşünmüşler. Neyse, şimdi o görüntülere bakalım.
Stay, stay with me.
Yani olabilir, sonuçta insanlık hali. İzleyicileri de anlamıyorum. Eğer bilerek söylemiş olsaydı nasıl aklına gelir gelmez bu kadar şaşırıp hemen susardı ki? Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.